Merhaba, ismim Fatma Tabak Özkul. Almanya'da yeminli mali müşavirim. Almanya'nın iki güzel ve önemli şehrinde ofislerimiz var. Bunlardan biri Mannheim ve diğeri ise Münih'te. Size biraz bu Amazon hesapları üzerinden yapılan satışlardan bahsetmek istiyorum. Bu günümüzde çok önemli bir konu. Birçok Türkiye'de bulunup da ürününü Türkiye'de üreten ama Amazon üzerinden, Almanya Amazon üzerinden, özellikle Almanya Amazon üzerinden Avrupa pazarına ürününü satmak isteyen şirketlerden talep görüyoruz. Peki bu nasıl mümkün? Çünkü şirketimiz Türkiye'de, yani Türkiye'de kayıtlı ve Türkiye'de bir tüzel kişilik. Bunun bürokraside çözümleri var ve bu çözümleri de biz ofis olarak, hizmet olarak sunuyoruz. Peki ne yapıyoruz? Türkiye'deki şirketi Almanya'daki bir merkez maliyeye bildiriyoruz. Burada bir registration diyoruz. KDV kaydı yapıyoruz. Türkiye'deki şirketin Almanya'daki KDV kayıtlarını yapıyoruz. Ve Türkiye'deki şirketi Almanya'da KDV mükellefi yapmış oluyoruz. Bunun avantajı ne? Amazon'daki accountları, hesabınızı kullanabiliyorsunuz. Amazon'a ürünlerinizi gönderebiliyorsunuz, depolatabiliyorsunuz, siparişlerinizi Amazon üzerinden teslim edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok konforlu bir çözüm diyebiliriz. Çünkü bir ürünümüz var, Türkiye'de kurulu bir sistemimiz var. Burada talep gören bir ürünümüz varsa Amazon gibi bir şirket üzerinden ürünlerinizi piyasaya, Avrupa piyasasına sürebileceksiniz. Biz bu tür hizmetler veriyoruz. Eğer bu konuda daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bizimle lütfen iletişime geçin. Çünkü burada gerçekten dikkat etmemiz önemli konular var. Umarım faydalı olmuştur. Saygılar.